Arkadaşlar benim aracımda e, şoför mahallinde şu alt tarafta şu üçlü düğme var. Bunlardan bir tanesi gece lambası için, bir tanesi e, her tarafın ışıkları için. Şimdi bunları yakalım. Şimdi bu şekilde birisi gece lambası, mesela şu şekilde gece lambası. Örneğin sadece gece lambasını, sadece ışığı yakabiliyorum akşamleyin. Şimdi diğeri de şu anda açtım. Peki bu açtığım kısım nedir? Burada evet, bu otobüslerde şoför kısmında e, yapılan açma kapama kısmı. Şimdi buradaki kısımları kullanacağız. Buradaki tuşlar var. Mesela şu tuşu başka bir yerde için kullanacağım. Şu tuşu başka bir yer için kullanacağım. Ee, böylelikle bu e, aracın üst kısmına gelen yerdeki elektrik tesisatını komple kullanmış olacağım. İşte örneğin burası e, yataktan e, arka koltuk arası. Burası banyo tuvalet olacak kısım. Yani e, örneğin şu tuşu mesela burada yanıyor. Bu kısmı, bu tuşu e, banyonun ışığı için kullanacağım. Yani ayrıyeten bir şey şey yapmayacağım. Tabii tuşlar değişebilir ama o sistem orada kalacak. Bir tuşu kapattığım zaman hepsi kapanmış olacak. Mesela diğer kısmı ne olacak? Diğer şuradaki ne olacak? Orayı açık tuttuğum zaman da e, aşağıya e, yatak ucun kısmına e, U S B şarj bölümü olarak kullanacağım. Yine bu tarafında da öyle. Buradaki olanlarda da aynısını kullanacağım. Örneğin şurası açık, şurası açık. Bunların her bir tuşu, bunları buradan çıkartıp e, orada kullanacağım. E, burayı zaten şey için kullanacağım. Lavabo e, tarafı. E, için kullanacağım. Yani karavan yapımında devam ediyoruz. Şimdi bu e, koltuk kısmını söktüm. Ön koltuk. Ön koltuğa farklı bir şey düşünüyorum. E, nasıl bir şey derseniz, bu kol, bu şu kısım dar geliyor. Yani e, ayak sığmıyor masaya şey yaparken. Ve kızım da oturuyor orada. Şimdi buraya e, buradaki koltuğu aşağıya e, inecek şekilde, e, tabi buradan tarif etmek olmaz. Biraz sonra onun da göstereceğim. Şimdi onunla uğraşıyorum. E, eğer olursa o daha güzel bir şey hal alacak. Arkadaşlar, bahsettiğim bu koltuğun e, açılır kapanır mekanizma olarak kısmı şöyle bir şeydi. E, koltuk bu şekilde hareket ediyor. Şu şekilde hareket ediyor.
Parlıyor.
Bunun normalde şurada birinci vidası, ikinci vidası, şurada üç, o tarafta da dört vida vardı. Buradaki iki vidayı kaldırdım. Yani iptal ettik. Şuraya bir tane e, menteşe koyduk. Bir iki tane menteşeyi buraya kaynattım. Bu şekilde bu kısmı hareketli bir hale getirdim. Şimdi bunu bu hale getirdim ama şuradaki e, oturma kısmının arkası şu hareketi yapınca onu kastırıyor. Şöyle. Şu şekilde. Şimdi buradan şu bölümü de iptal etmem gerekiyor. Zaten arka kısmı buraya dayanacağı için buraya bir minder mantığında bir şey getirilecek. Koyarız. Daha sonrasında burası daha geniş bir oturma alanına sahip oluyor. Gerekirse burayı biraz daha içeriye alabiliriz. Burayı, bu alanı çok daha rahat bir şekilde e, kullanıyoruz. Yani aradaki mesafe açılmış olacak. E, şimdilik bu kısmı böyle kullanması çok daha rahat olacağını düşündük. Şimdi şunu da nasıl kullanacağımızı göstereyim. Şuradaki iki vidayı söküyoruz. Şu böyle çekiyoruz. İndiriyoruz. Ve şu vidaları buradan buraya takıyoruz.
Seyahat halindeyken de bu şekilde olacak. Şöyle göstereyim. Aslında normalde bu kadar dar oluyor buranın kullanım yeri. Buradaki uygulamayı yaptığınız zaman bu kadar fark ediyor. Yani arasındaki fark çok fazla. Böylelikle bir alan kazanımı daha en az bir yirmi yirmi beş santimlik belki bir alan daha kazanmış olduk bu yaptığımız işlemle. Şimdilik devam ediyoruz bakalım. Şimdi bu yatak sabitlenirken şurası, şuraya bir V köşeyle burayı monte ettik. Karşı tarafta yine e, bu sona kadar bu V köşe kısmı sona kadar gidiyor. En sona kadar. Bu tarafta aynı. Burası da V köşeyle kullanıldı. Sona kadar devam ediyor. yüz yirmi santim bu yatağın genişliği. En en olarak da bildiğim kadarıyla bir seksen, bir yetmiş sekiz, bir yetmiş dokuz civarı. Bizde boy olmadığı için o konuda boy konusunda sıkıntımız yok yani. Ee, esneme hiç yok. Şunları da banyo e, kısmında yine kullanacağım. Bu T S E'den sonra tabii bu kısımları kullanacağım. Onları da şey yaptık, bekledik. Ee, arkadaşlar bu e, şeyin altında kullandığım, şuradan şunun altında şu arada görünüyor mu bilmiyorum ama o ziftli parça dediğim kısım e, küçük tüpe küçük tüpe pürmüzü takarak, bunu küçük tüpe takıyoruz pürmüz diye, bu ısıtarak oraya yapıştırılıyor. Yani e, ısıttıkça o kısım ziften sonra ikinci kat olarak uyguladım burada. Bayağı sağlam oldu. Şimdi e, orada buzdolabımızın da yeri e, netleşti. Dediğim gibi her şeyin yerini e, yavaş yavaş bir deneye deneye koyacağız demiştik. E, buzdolabını da yerleştirdik. Şimdilik bu kadar. Beğenmeyi unutmayın.